Otobüsleri de hep bir şekilde kenara çekelim.
Koronavirüs salgınının yayılmasıyla dünyada artan maske kullanımı beraberinde çevre kirliliğini de getirdi. Bilinçsiz vatandaşların yerlere attığı maskeler hem canlılara hem de doğaya risk oluşturuyor. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Süheyla Kömür konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Doçent Doktor Kömür, maskeyi yere atmayı kişisel korunma önlemimizi bir tür tehdide dönüştürmektir dedi.
Kişisel korunma önlemimizi bir tehdite dönüştürmektir bu. Çevre için kötü bir görüntü. Öncelikle ruhumuzda bir bozukluk oluşturuyor. Çevre sağlığı açısından çok büyük bir tehdit. Ve en basit örneği işte hayvanların ayağına takıldığını, hayvanların bu nedenle kaybedildiğini görüyoruz. Bu açıdan herkesi daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Özellikle işte maskelerini iplerinin kesilerek atılması çok çok önemli. Hele yere rastgele hiç atmayacağız. Kullanıldıktan sonra maske muhakkak çöp kutusuna atılmalı ve maske değiştirildikten sonra muhakkak el hijyenimizi sağlamalıyız. El yıkama ya da el dezenfektanını uygulamalıyız. Yine insan sağlığı açısından tehdit. Herhangi bir hastalığı olan kişi bu maskeyi ulu orta attığı zaman bunu çevreye yayıyor ve başka insanlar açısından bulaştırıcılığa neden olabilir.
Doçent Doktor Kömür maske kullanımı hakkında da bilgi verdi.
Maskemizin kirlendiğini hissediyorsak, hapşurduysak, aksırdıysak, nemlendiyse, ıslandıysa muhakkak bu nemli ortamı hemen ortadan kaldırmak istiyoruz. Çünkü nemli ortamda hani bakteriler, virüsler çok çabuk ürerler. Bu da daha sık hastalanmamıza, maskenin bizim için bir tehdit oluşturmasına neden olur. O yüzden maske kirlendiği zaman, ıslandığı zaman, nemlendiği zaman derhal değiştirmeliyiz. Ev ortamlarında da maske muhakkak kullanılmalı. Çünkü on kişi dediğinizde zaten sosyal mesafenin ihlali söz konusu büyük bir ihtimalle.